Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde daha önceden de bahsettiğim gibi sosyal medya kısmından bahsedeceğim size. Yani sıfırdan hiç kimse bilmiyorsa bile eğitimi takip ederek öğrenecek şekilde Facebook, Instagram gibi dijital platformlarda, sosyal medya kısımlarında reklam verme, satış yapma, bunlara bağlı olarak yine danışmanlık işlemleri yapma, farklı kişilere ek hizmetler sunma gibi işlemleri öğrenmiş olacaksınız. Eğitim bittiği zaman e, kendi siteniz varsa, kendi sattığınız ürünler varsa bunları da hızlı satabileceksiniz ya da e, reklamlar oluşturacaksınız ya da dediğim gibi bir önceki videoda da Armut uygulamasından bahsetmiştim. Armut'tan müşteri bularak danışmanlık işlemleri yapabileceksiniz. Bunun için ilk başta yapmamız gereken işlem Google'a geleceğiz. Business üzerinde olacağı için oluştur diyelim. Bu şekilde yazdığınız zaman arkadaşlar ee, şöyle yazayım. Karşımıza ilk çıkan sayfa değil arkadaşlar. Burada Facebook'un kendi sayfası olacak. Ee, yani herhangi bir reklamdan falan geçiş yapmayacağız. Facebook üzerinden bakın. Mesela şurası Facebook'un kendi sayfası. Facebook Business e, Manager işletme hesabı. Bundan herhangi birine tıklayacaksınız ama Facebook olmasına dikkat edin. E, Manager kurulumu olsun hatta. Şu şekilde şuna tıklayalım. Şimdi buradaki yazıları siz geniş olarak okuyabilirsiniz. Ancak şurada e, söylemem gereken şeylerden biri uyarı olarak başlamadan önce kişisel bir Facebook hesabına da sahip olmanız gerekir diyor. Yani arkadaşlar burada e, halihazırda bu eğitim için bir Facebook hesabı açtıysanız, e, eğer içerisinde hiçbir paylaşımda bulunmadıysanız, arkadaşınız yoksa, farklı işlemler için kullandıysanız ya da e, spam olarak algılayabilir Facebook. O yüzden kendi kullandığınız Facebook hesabında da yapabilirsiniz ya da daha önceden e, kullandığınız ya da Meta'yı kurmadan önce, yani business reklam kısmını kurmadan önce e, önce Face'e reklama Facebook kurun. Facebook kurduktan sonra bu Facebook üzerinden arkadaş takiplerinde bulunun. Birkaç tane paylaşım yapın. Hani birkaç gün sonrasında kurum işlemi yapın ya da direkt kendi Face'iniz üzerinden kurabilirsiniz. Herhangi bir e, sıkıntı olmuyor. E, şunlara evet, bir masaüstü tarayıcıdan adresine gidin. İşletme oluşturmak için bu kısma tıklıyoruz. O adrese gidelim. Şimdi burada diyor ki Meta'dan işletme araçları kullanmaya başla. Yani normalde şöyle bir durum var arkadaşlar. Meta dedi Facebook'un yeni adı. Yani arka planda, daha doğrusu bizim anlayacağımız dilde söyleyeyim. E, dükkan ismi Facebook ama vergi levhasında Meta olarak geçiyor. O şekilde söyleyebilirim. Meta, e, Facebook, Instagram'ı, Facebook'a bağlı olan e, TikTok muydu, WhatsApp mıydı? Tam yanlış bilgi vermiş olmayayım. Bunların her birini içerisinde barındırıyor. Birinde reklam verdiğiniz zaman, birbirine bağladığınız zaman reklam otomatikmen diğer kısımlarda da çıkıyor. Aynı zamanda Business üzerinden reklam verdiğiniz zaman zaten e, Facebook'un, e, Google'ın e, anlaşmış olduğu siteler var. Yani atıyorum yapay zeka algoritmasıyla maillerde gezerken sağınızda solunuzda çıkan reklamlar ya da atıyorum herhangi bir sitede gezerken farklı bir reklamlar çıkıyor. Bu çıkan reklamlar genelde e, Business tarafından yönlendirilen reklamlar oluyor. Yapay zekada o kişi bir tane kere o ürünü aratmış olsa dahi e, hangi sayfaya girerse girsin o vermiş olduğunuz reklamdaki ürün otomatikmen onun sayfasında görünüyor. Tabi o ürünü aramasa bile belli bir zamanlarda e, verdiğiniz reklam tutarına göre Meta yine oralara gönderiyor. Burada biz yapacağımız işlem arkadaşlar, Meta'dan işletme araçlarına giriş yapta e, Instagram ile giriş yap diyebiliriz. Facebook ile giriş yap diyebiliriz. E, yeni yönetilen bir Meta hesabı ile giriş yap diyebiliriz. Yeni hesap oluştur diyebiliriz. E, ben daha öncekilerde var mıydı hatırlamıyorum. Yeni hesap oluştur kısmıyla devam edeyim. Yeni hesap oluştur diyorum. Facebook ile kaydol kısmına tıklayacağım. Evet, Facebook kısmında e, karşı tarafımıza gelen bu kısımları dolduracağız. Doldurduktan sonra devam et tuşuna basacağız arkadaşlar. Ben telefon numarası yerine mail adresiyle kaydoldum. Maile gelen kodu girmemizi istiyor. Mail adresine girerek hemen kodu yazıyorum. Videoyu ara ara durduruyorum ki e, yani arka planda uğraştığım kısımları yapmıyorum. Atıyorum mail adresine girmeyi de şuydu buydu. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu kısımda arkadaşlar Facebook'la giriş yaptığımız için Facebook bilgileriyle e, normalde Face adresimiz açıldı. Facebook kısmında adres yazım kısmına geliyoruz. Şu kısma business nokta facebook nokta com diye yazdığınız zaman tıkladığınızda farklı bir sayfa gelecek karşınıza, ayarları yapabileceğimiz. Evet, Meta Business Suite ekrana geldi. Biz işlemi buradan yapmayacağız. Bu daha önceki benim e, kendi deneme yanılma yollarıyla yaptığım bir kısımdı. Farklı kısma geçeceğiz. Bura için ayarlar kısmına tıklayacağız ve Business Manager kısmına geçeceğiz. Meta Business Suite değil de Business Meta, e, Manager kısmına geçmek için ayarlara tıklıyoruz önce. Bu kısımdan e, işletme ayarlarına bakacağız arkadaşlar. İşletme ayarları kısmını bulmamız gerekiyor. Daha önceki site üzerinden yapmışım ben bunu sanırım. E, o kısmı düzelteceğiz. İşletme varlıkları diye tıklayalım bir. Evet, işletme kısmına tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza böyle yer geliyor. Hatta ben şunu çıkarmayı bir deneyeceğim. Ee, bu kısmı çıkarabilirsem daha iyi size anlatacağım. Çıkartamazsam da yine bu şekilde devam edeceğiz. Hemen bir videoyu durdurayım, yine deneyeyim. Neyse, onu sonradan çıkarmaya çalışırım. Şimdi biraz uzatacak gibi duruyor. Biz şu anda e, Business Manager'ın üzerine girmiş olduk arkadaşlar.
Evet, e, ayarlarla uğraşırken böyle bir sorun aldım. E, tabii yine kontrol edeceğim. Farklı şekilde neydir geri bildirimde bulunurum. Diyor ki bundan böyle Facebook uygulamalarında ve hizmetlerinde reklam vermene izin verilmiyor. Reklamların yayınlanamaz, reklam varlıklarını yönetemez, reklam hesapları veya işletme portföylerini oluşturamazsın. E, gerekirse farklı hesaptan yine eğitime devam edeceğim arkadaşlar. Sadece bu kısmı da gösterdim. Bakın böyle bir problem de olabilir. E, olduğu zaman nasıl düzenleriz onu da yine yaparız. Hani geri dönüşümde bulunacağım. Şimdi bakayım diğer ayarlar kısmında farklı bir işlem yapabilecek miyiz? Evet, bendeki hatayı buldum arkadaşlar. Normalde sizin bu aşamalara gelmenize gerek yok. Ben sadece e, hatanın neyden kaynaklı olduğunu göstermek için buraya geçtim. Belki sizde de böyle bir durum olabilir. Normalde Meta'nın reklam sayfasına geldiğim zaman reklam yönetici e, kartı tanımlatmam gerekiyormuş sanırım. Kartın süresi bittiği için farklı kart geldiğinde onun numaraları değişmişti. On yeni kartı tanımlamamışım. E, ondan dolayı bir kısım görünüyor. Hatta şöyle reklam kısmına baktığımız zaman, hesaba genel bakış dediğimiz zaman daha önceki verdiğim reklamları kapattım. Onlar görünmüyor. Ee, kampanya kısmı şurada bir ara heh, şunları kapattım. Ee, bunlar Meta'da benim verdiğim reklamlar. Bunlar nasıl veriliyor onları da göstereceğim. Tabii önce Meta kısmında reklam yöneticisi kısmından önce sizinle e, diğer kısımları yapacağız. Sonrasında her birini tek tek öğreneceksiniz. Şimdi buradaki şeyde e, ek gelir kısmında ben farklı bir mail adresiyle açtım. Yani şu aşamaya gelmeniz yeterli arkadaşlar. Bu aşamaya geldikten sonra şu kısımdaki Business Suite yazdığına dikkat etmeyin. E, biz Business Suite dışında buraya geldik. Yeni sayfa bu şekilde çünkü eski benim bildiğim sayfada şurada da e, işletme hesabı yazıyordu ama işletme portföyüsü şu anda burada görünüyor. E, diğer kısımlar zaten aynı oluyordu. Bunların her birini tek tek ne işe yaradığını göstereceğim. E, aynı zamanda da reklam işlemini de yapılma kısmını da şu an kafa karıştırmasın diye e, burada sonlandırayım bu eğitimi. Eğitimde sırayla hangisini tek tek e, gerekiyorsa sırayla göstereceğim. En sonunda hepiniz e, kendi reklamınızı ya da farklı kişilerin reklamlarını vermeyi, siteler üzerinde reklam vermeyi, e, hali hazırdaki ürününüzü hızlı şekilde satmayı kısmını görmüş olacaksınız. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.